Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Sasal'ın e, altmış dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. En son e, en son en son en son ne yaptıydık en son? Tamam. En son biraz şehir şehir geziyorduk. Demircilikte daha çok parça açmaya karar, açmaya çalışıyordum. Eritilecek bir şeyler var. Ay. Ee, bu arada yanlış hatırlamıyorsam kasalarına da sıfır. Oo. Oo. Kasalarını da sıfırlıyordum her gittiğim yerde. Şimdi bakalım benim sürekli yaptığım istediği gibi oluyor mu? Olmuyor. Bu biraz daha farklı bir balta istiyor. Bir metre daha büyük olsun diyor. Olsun. Ah. Mükemmel. Al. Hadi. Hakimiyeti altı puan yüksek. İstediği hasar yirmi sekiz puan yüksek. İstediği hız e, dokuz puan yüksek. Tam boyunda yaptım. Al. Çok güzel. otuz sekiz bin dinar verdi. Keşke bunu... Gerçi ortada yok ki. Neyse ya, boşver. Ee, istediği tarzda bir mızrak çıkmaz buradan muhtemelen. Aynen. Bakayım. Bakayım. Yok. Çıkmıyor. Boş ver şimdi. Çift elli gürz. Ha dur. yüz iki. doksan yedi. Ha. Sonraki. Ah bitti. Gel geri.
Olmaz ki bu. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ama hızı düşürüyor. elli bir ama kesici hasar düşük. sekiz puan düşük. Kurtarmaz. Hmm. Sadece üç puan kesiciden kaybediyor. T. Olmaz ki. Çift elli balta seksen beş bin iki yüz altmış zorluk diyorsun. Niye? Bence yeterince karıştırırsam istediğim formülü tutturabilirim. Hmm.
Böyle tamam. Ama menzil yetmiyor. on metre menzil kaçırdık. Şöyle şimdi bir şey olmasın. Nasıl lan? Ha. Tamam, bir an menzil arttı sandım. Şu an tek derdim silahın menzili. dört metre kaçırdım. Şu olsa, bu olsa, doksan üç savurma hızı, seksen bir kontrolü, seksen iki doksan dört, seksen yedi yetmiş sekiz, doksan üç doksan seksen bir. Bunu küçültsem, büyütsem. Hmm. beş puan kesici hasar kaldı. iki puan kesici hasarı kalıyor. Biraz büyütsem diyeceğim, yok. Anında bozulacak. Hayır. İşte bu. Çok ince bir ayarı vardı. Şans eseri fark ettim. Hadi bakalım. Bu arada zorluk iki yüz elli dokuz. Benim demircim iki yüz elli beş ya. Silah zorluğu yüz altmış dokuz, fark etmez. Muhtemelen beğenmeyecek. Yani öyle bir ihtimal de var. Ama beğendi. Ve üstüne acık fazla para verdi. Aynen. Galiba soyluymuş bu arada. Neyse. Demirciliğimi bir puan arttırsa bari diye düşündüydüm. Bana mısın demedi. O canımı sıktı. Şimdi Aklıma geldi. Ben izci arıyordum lan bir tane daha. Siz kimsiniz? Benim hanım nerede? İzci. Hay Allah senin elini versin. Demirgöz. Fena değil. Nerede bu? Çaykant'ta. Ben bunu benim üstüm. Tamam şöyle dursun. Bitti. Çık. Şimdi demirciye girelim. Evet. Yana. Kömür üretimini rica ediyorum. Teşekkürler. Şimdi kız sen ne yap biliyor musun? Açıkları göster. Üçüncü seviye. Güzel. dört. üç, dört, beş. Tamam. Cerrah sen de. Şimdi kalanınız çift elli. Kılıç dövecek. Neden mi? Çünkü çift ellinin de parça üretimine ihtiyacı var. Çift elliden de parça bulmalıyız. Çok güzel. Burada da sonunda üçüncü seviye bir parça bulduk. Kurtkun sen de tamam. Bu arada aklıma hakikaten yeni parça mı çıktı lan? Dur bakayım. Neyse. Doğan. Pekala. Şimdi yaptığınız bütün silahları eriteceğiz. Tek elli de tek elli ee, Gözlerde yeni parça çıkmış. Nereden ne çıktı? Bu çıktı muhtemelen. Evet. Ondan sonra tek ellilerde açıkları göster sadece. İyi. Fena değil. Güzel. Burada yeni parça yok. Neden? Halbuki dört beş tane parça eksik burada. Hiç çıkmamış. Şimdi tek elde üçüncü seviye beş parça. Evet. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi parça eksik var. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört parça eksik var. sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Toplam otuz bir parça eksimiz var burada. Neyse. Çift elli kılıç. Burada bir şey yok. Buradan var iki tane. Neyse. Şimdi Çaykant'a gidelim. Önce şuraya ama şuradan bir at bakayım. Savaş atı var mı? Ee, hayır. Ürün satın al. Ver bozkır atlarını. Tamam. Şimdi gidelim. Nereye? Dur. Ortogrant'a gidelim. Oradan Çaykant'a geçelim. Ya da Çay, Çaykant'a gideyim direkt. Şu köyde savaş atı bakalım. Yokmuş. Evet. Piyade olarak devam edin.
Şimdi klan. Ben kaç bir yoldaş daha alabilirim şu anda. Alsam mı acaba bunu? Konuşalım.
I offer you my loyalty.
Hmm. Adam piyade. Benim piyadeden ziyade ben izcilikli birini bulayım ya. Hancı, izci arıyorum. Vay arkadaş ya, bir tane bile çıkmaz mı ya? Demirciye girelim bari. Altı sipariş var. Evet, yüksek maliyetli. Çok güzel. Az bir bekleyeyim. Enerjim de olsun. Birkaç sipariş yapayım. Eritilmek için, parça açmak için, eritmek, yok, parça açmak için silah döveyim. Onları eriteyim. Yola çıkalım. Evet. Demirci. Şimdiki önce siparişler. Bunu en son yapayım. Çift elli balta. Heh. Hadi bakalım. Yanlış yer. Fırlatma baltası. Al. Gönderli silah. Hmm. Heh. Al. Ah. Bir dinar arttırdı lan. Oğlum zararı olmasın sana. Çok arttırıyorsun bak. Bir tane geri gel. Devam.
Savurma kesici hasarı istemiyor. Ee, doğrusu aynen. Şöyle bir şeyler yapayım ben sana. Boyu boyuna yapayım. Al. bin on yedi dinar arttırdı. Çok güzel. Şimdi yana biraz kömür üretsin önce. Odunum da azalıyor. Odunu da alayım. Şimdiki. Hmm. Tamam. Döv. Bu kadar. Ve seviye atladı. Cerrah sen de bundan devam et ya. Boşver. Kela sen de çift elli. Ha dur, parça çıktı. Ne güzel. Kela çift elli dövecek. Tamam. Kurtkun da çift elli dövsün. Buna ek olarak Doğan da çift elli dövüyor. Ve ben bunları eğitiyorum. Evet. Çift elliye parça çıktı. İki tane. Üç tane mi? Ay mübarek. Ne çok parça çıkmış.
Tamam. Aa, burada da parça çıkmış. Neyse. Şunu kapat. Kaldır. Biraz bekleyelim. Bu esnada neredeyse yirmi beş dakika olmuşuz. Çok özür diliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde de beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtirseniz onlara göre hareket etmeye özen gösteririm. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.